Selamun aleyküm arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Ne ediyorsunuz? Umarım Allah'tan hepiniz iyisinizdir. Mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugünkü iftar yemeğimde e, pişmiş yemekleri çekeceğim arkadaşlar. Neler var? Nohut yemeği yaptım. Yanına burgul pilavı, mercimek çorbası vardı. Onu ısıttım. Bamya yemeği vardı. Dünden kalan. Onu da ısıttım arkadaşlar. Salata yaptım. Köfte kızarttım. Ve dün sarma sardım. Tatlı, köfte, sarma. Bugünkü menümüz de bu kadar arkadaşlar. Ezene yakın çorbaları da hazırlayayım. Bugün pirinç yapmadım, burgul yaptım. Sade.
Herhangi bir şey yok.
Köfteyi pilavı da hazırladım. Yemekler yiyildi arkadaşlar. Nohut biraz kaldı. Yine az bir bamya kaldı. Çorba, pilav bitti. Salata, köfte. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Mutlu ve bereketli kalın. Abone olmayı unutmayın. Allah hepinizden razı olsun. Hoşça kalın.